Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İkinci cilt doksan ikinci mektup. Fe in gıyle, eğer denilirse izâ lem yekun zuhurul havarik, kerametlerin zuhur etmesi şartan fil velayeti, velilikte şart değilse eğer, bir kişinin veli olması için keramet göstermesi şart değildir. Allahu Teala Allahu Teala yakınlık kendisinde mevcut olabilir ama Allah tarafından kendisine keramet verilmemiş olabilir bir kişi, bir veli. Keyfe yutemeyyezul veliyyü min gayril veliyyi. Veli olan ile veli olmayan birbirinden nasıl ayrılabilir? Ve keyfe yetebeyyenül muhikku minel mubtili. Burada hakiki veli ile veli olmayan birbirinden nasıl ayrılacak? Ücibü, cevap veririm. La yelzemü't temyiz. Veli ile veli olmayanın birbirinden seçilmesi gerekmez. Bel yekûnul muhikku, haklı olan hakiki veli, mümtezicen bil mubtili, haksız olan veli olmayan birbirine karışık olur. Fe inne ihtilatal hakkı bil batıli, hak ile batılın birbiriyle karışması lazimin lihazi neş'eti dünyeviyeti, bu dünyevi dünya hayatının dünya hayatına gerekli olan bir durumdur. Dünya hayatı imtihan yeridir. İnsanlar ve cinler imtihandadır. Bu dünyada hak ile batılın karışık olması dünya hayatına gerekli bir durumdur. Vel ilmu bi velayeti veliyyin, bir velinin veli olduğunu bilmek leyse bilazimin asla, asla gerekli değildir. Ve kesirun min evliyaillahi teala, Evliyaullah'ın çoğu la ittila lehum ala velayetihim, kendilerinin veli olduğundan haberdar değillerdir. Fekeyfe yekûnul ittilâ'u alâ velayetihim lâzimen li gayrihim. Başkaları nasıl haberdar olabilsin? Kendileri, Evliyaullah'ın kendisi kendi veliliklerinden haberdar olamayınca başkalarının haberdar olması nasıl mümkün olsun? Ve fin nebiyyi, peygamberde ise lâbudde minel havarik, harikulade işler, kerametlerin zuhur etmesi gereklidir. Liyetemeyyezen nebiyyü min gayrin nebiyyi, peygamber olan peygamber olmayandan, gerçek peygamber ile yalancı peygamber birbirinden ayrılabilmesi için bir peygamber için harikulade işler göstermesi gereklidir. Fe innel ilme bi nübüvveti nebiyyin vacibün. Bir peygamberin peygamber olduğunu bilmek farzdır.
Ama bir velinin veli olduğunu bilmek farz değildir. Vel veliyyü, veli lemma kâne dâiyen ilâ şeriatı nebiyyihi, peygamberinin şeriatına davet edici olunca, kefahu, veliye yeterlidir, mucizetü nebiyyihi, peygamberinin mucizesi yeterlidir. Felev kânel veliyyü, eğer veli ise, yed'u ilâ mâ verâ şeriatı, eğer şeriattan başka bir şeye insanları davet ediyor ise, lema kâne lehu buddun min harikin, o zaman elbette harikulade bir şey göstermesi gerekir. Eğer şeriattan başka bir şeye davet ediyorsa, madem ki şeriata davet ediyor, o zaman şeriatın peygamberi, o peygamberin gösterdiği mucize o veliye de yeterlidir. Ve haysu kânet davetu mahsusatan bi şeriati nebiyyin, bir velinin insanları daveti peygamberinin şeriatına mahsus olunca la yelzemül hariku asla, asla bir keramet, harikulade işler göstermesi gerekmez. El ulema, alimler yed'ûne ila zahiri şeria, şeriatın zahirine davet ederler. Alimler insanları şeriatın suretine davet ederler. Beş vakit namaza davet ederler. Vel evliyâhu, evliyalar ise yed'ûne ila zahiri şeriatı ve batini şeriatı. Şeriatın hem zahirine hem batınına, hem suretine hem hakikatine davet ederler. Beşe beş katarlar. Yedullûnel müridin, müritleri delalet ederler ve talibine, dervişleri yol gösterirler. Evvelen alet tevbeti vel inabeti. İlk önce tevbeye, bütün haramlardan vazgeçmeye, tevbe etmeye ve Allah'a yönelmeye davet ederler. Ve yuraggibûnehum fi ityanil ahkâmi şer'iyyeti, şer'i hükümleri ile amel etmeye dervişleri ve müritleri teşvik ederler. Ve yehdûne, ve onları hidayet ederler. Saniyen, ikinci olarak ilim, amel, ilme, amele, ameli salihten sonra ila tariki zikril hakkı celle ve ala, Allahu Teala'yı zikretmeye onlara yol gösterirler. Ve yüekkidûne, ve tekitli bir şekilde onlardan isterler. Fistigrâkı cemî evkâtin, bütün vakitlerini kaplamalarını, biz zikril ilahi celle sultanuhu, Allahu Teala'nın zikriyle bütün vakitlerini kaplamalarını isterler. İlâ en yestevle zikru, zikir kaplayıncaya kadar, ve la yebka fil kalbi, kalpte kalmayıncaya kadar, gayrul mezkürü asla.
Kalpte Allahu Teala'dan başka hiçbir şey, hiçbir varlığın sevgisi kalmayıp Allah sevgisi bütün kalbi kaplayıncaya kadar Allahu Teala'yı zikretmeyi tekitli bir şekilde isterler. Liyahsulen nisyanu, unutmak gerçekleşsin diye an cemi'i masi vel mezkuri, Allah'tan başka her şeyi unutmak gerçekleşsin diye Allahu Teala'yı sürekli zikretmekle tekitli bir şekilde emrederler. Hatta lev küllife, öyle bir unutur ki derviş Allah'tan başka her şeyi, lev küllife zorlansa bir tezekkürül eşyayı, bu varlıkları, Allah'tan başka varlıkları hatırlamaya, la yekâdü yetezekkeru, asla hatırlamayacak şekilde Allah'tan başka bütün varlıkları unutuncaya kadar Allah'ı zikretmeyi emrederler. Ve minel yakini, şüphesiz gerçek olan işlerdendir ki ennehu la haceti lil veliyyi, bir veli için gerek olmaz. Li ecli hazi daveti, böyle bir davet için, elleti tetaallaku bi zahiri şeriatı ve batiniha, şeriatın zahiri ve batınıyla alakalı olan böyle bir davet için asla asla e, keramete ihtiyaç yoktur. Şeriatın hem zahirine hem batınına e, insanları davet ederken asla harikulade işler göstermesine gerek yoktur. Ve şeyhuhatu vel müridiyetü, şeyhlik ve müritlik ibaretane an hazi daveti, bu davetten ibarettir. Elleti la taalluka leha bil havarik, asla harikulade işlerle, kerametlerle e, alakası ve la mesase leha bil kerameti, kerametle hiçbir ilişkisi olmayan bu işten ibarettir. Şeyhlik insanları şeriatın hakikatine, suretine ve hakikatine, zahirine ve batınına davet etmektir. Müritlik de şeriatın hem zahirini hem batınını, hem suretini hem hakikatini yaşayabilmek için mürşidinden yardım istemektir. Ma'anna nekulu, bununla beraber biz deriz. İnnel müriden reşid, olgun mürid ve talibel müsta'id, kabiliyetli derviş, yahissu fi külli saatin, her an hisseder, fi esnai sülûkü tarik, tarikat e, seyri sülük esnasında, manevi yolculuğu esnasında, dervişliği esnasında, havarika şeyhi, şeyhinin harikulade işlerini ve keramati, şeyhinin kerametlerini her an hisseder. Ve yestemiddu minhu, ondan yardım alır. Fil muameletil gaybiyeti, gaybi muamele hususunda Allah'a teveccüh etmekte, manevi yardım, feyiz almakta, fi külli zamanın, sürekli şeyhinden yardım alır. Ve yecidü fiha mededen, sürekli yardımını hisseder.
Ve zuhurul havarik, kerametlerin zuhuru bin nispetiyle lağyar, başkalarına nispetle leyse bizazimin, gerekli değildir. Yani müritle mürşit arasında keramet sürekli gerçekleşir ama e, müritle mürşidin dışındaki insanlar için kerametin zuhuru asla gerekli değildir. Ve emma bin nispeti ilel müridin, müritlere nispetle fe keramatun fi keramatin, keramet içinde keramet vardır. Ve havariku fi havarik, e, harikulade işler içinde harikulade işler vardır. Ve keyfe la yehissül mürid, mürid nasıl hissetmesin ki havarika şeyh, şeyhinin harikulade işlerini nasıl hissetmesin ki? Fe inne şeyha, çünkü şeyh ehyel kalbel meyyite, ölü kalbi diriltmiştir. Ve evsale ilel mükâşefeti vel müşahedeti, onu keşif ve müşahede makamına ulaştırmıştır. Feiza kâne indel avami, avam insanlar katında el ihyâul cesedi, ölü bir kişiyi diriltmek, bir ölüyü, mezardaki bir ölüyü diriltmek, azime şanı, şanı çok büyüktür ölüleri diriltmek. Feindel havası, havas kullar katında el ihyâul kalbi, kalbi diriltmek ve ruhi, ruhu diriltmek, burhanun rafi'ul bünyan, bu çok büyük, çok değerli bir delildir. Ölü kalpleri diriltmek e, çok büyük bir keramettir. Ama avam insanlar katında mezardaki bir ölüyü diriltmek çok büyük keramettir. Ketebel Hace Muhammed Parsa Kuddise Sirruhu, Muhammed Parsa Kuddise Sirruhu yazmıştır Fir Risaletil Kutsiye, Risale-i Kutsiye isimli eserinde. Velemmâ kânel ihyâul cesedi, ölüleri diriltmek, mu'teberen inde ekserin nas, insanların çoğu katında muteber olunca, e'raza anhu ehlullah, ehlullah bundan yüz çevirmiştir. Yani acaba Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüyü diriltti mi? İsa aleyhisselam ölüleri diriltirdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüyü diriltti mi? İnsanlar katında çok büyüktür, çok e, çok muteberdir. Acaba ölüyü diriltti mi, diriltmedi mi? Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramın kalplerini diriltmiştir. Eve men kâne meyten, e, ol bir Hazreti Hamza ki ölüydü, fe ahyeynahu, biz onu dirilttik. Yani biz ona iman nasip ettik. Sahabe-i kiramın iman etmesine, imanlarından sonra imanda kemale ermelerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sebep olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölmüş kalpleri diriltmiştir. Ama insanlar acaba ölüyü diriltti mi? Ee, insanlar katında bu daha muteberdir.
Ve iştegalu bil ihyâ'i ruhiyyi. Allah dostları ruhu diriltmekle meşgul olmuşlardır. Ve teveccehu ve yönelmişlerdir. İlâ ihyâil kalbil meyyiti, dervişlerin, müritlerin ölü kalplerini diriltmeye teveccüh etmişlerdir. Vel hakku, gerçekte ennel ihyâl cesedi, ölü, ölüyü diriltmek bin nispete ilel ihyâil kalbi, kalbi diriltmeye ve ruhi, ruhu diriltmeye nispetle kel matruhi fit tarik, yola atılmış gibidir. Yani e, mezardaki ölüyü diriltmek, diri bir insanın kalbini diriltmek, bir Müslümanın, bir müminin kalbini diriltmek çok daha büyüktür. Ve dahilun fil abes, mezardaki ölüyü diriltmek abese dahildir. Bin nazarı ileyhi, yaşayan bir müminin kalbini diriltmeye nispetle mezardaki ölüyü diriltmek boş bir iş sayılır. Fe inne hazel ihya, çünkü bu mezardaki ölüyü diriltmek sebebi hayati eyyamin ma'dudetin, birkaç gün hayat, zaten dünyada yaşamış, bir sürü sıkıntılarla yaşamış, ölmüş, bir daha diriltiyorsun onu. Gene bir sıkıntılı bir hayat yaşayacak. Bu mezardaki ölüyü diriltmek, sayılı günlerde yaşaması için onu diriltmektir. Ve zâkel ihyâhu, halbuki bir müminin kalbini diriltmek, vesiletün lil hayati daimiyeti, sürekli ebedi hayata vesiledir. Yunus öldü diye sala verirler. Ölenler hayvandır, aşıklar ölmez. Yunus Emre diyor ki Allah dostları ölmezler. Mötü kable en temütü. Ölmeden önce ölmüşlerdir onlar. Allah dostları müritlerin, dervişlerin kalplerini diriltirler ki bu dirilme ebedi hayata sebeptir. Bel nekulu, bilakis biz deriz inne vücude ehlillah, Allah dostlarının varlığı fil hakikati, gerçekte Allah dostlarının varlığı. Şu Allah dostunun hangi kerametleri var? Var mı böyle büyük kerametleri? Allah dostunun varlığı kerametün minel keramat. Kerametlerden bir keramettir. Allah dostunun var olması bir keramettir. Ve davetühüm el halka, insanları davet etmeleri ilel hakkı celle sultanuhu, Allah yoluna davet etmeleri rahmetün min rahmatillahi teala, Allah'ın rahmetlerinden bir rahmettir. Onların e, o görevi yapmaları Allah'ın bir rahmetidir. Onların varlığı keramettir.
Ve ihyâuhum el kulûbel meyyitete, onların ölü kalpleri diriltmeleri, müminlerin ölmüş kalplerini diriltmeleri ayetun minel ayatil uzma, en büyük ayetlerdendir. Ve hum emanu ehlil arz, onlar yeryüzünün emniyetidirler, garantisidirler. Yeryüzünü bütün belalardan, tehlikelerden, afetlerden korumak için vesiledirler. Ve ganaimul eyyam, bu yaşadığımız günlerin ganimetidir onlar. Eğer o Allah dostları olmasa bu dünyada, bu yaşadığımız günler daha kötü, daha kötü olaylar meydana gelir. Bihim yumtarun, onlar sebebiyle yağmur yağdırılırlar ve bihim yurzakun, onlar sebebiyle rızıklandırılırlar. Varidun fi şe'nihim, onlar hakkında gelmiştir bu hadis-i şerif. Kelamuhum devaun, onların konuşmaları ilaçtır. Konuşmaları, insanlarla konuşmaları o insanların manevi hastalıklarına ilaçtır. Ve nazaruhum şifaun, onların insanlara bakmaları şifadır. Hatta e, müminlerin birbirlerine bakmaları dahi şifadır. Müminlerin, avam müminlerin, evet her müminin, müminlerin birbirlerine bakmaları dahi müminler için şifadır ki Allah dostlarının bakması e, daha büyük şifadır. Hum cülesâullah, onlar Allah-u Teala'nın meclis arkadaşlarıdır. El mer'u ma'a men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Onlar Allah'a aşıktırlar. Bu muhabbet maiyeti gerektirir. Onlar Allah ile beraber olmaları sebebiyle Allah'ın meclis arkadaşlarıdır. Ve hum kavmun la yeşkâ celisum, onlar öyle bir kavimdir ki onlarla oturan mahrum olmaz. Ve la yahibu enisuhum, onlarla yoldaş olan, onlarla dost olan, onlarla kaynaşan asla zarar görmez. Vel alametülleti yetemeyyezu biha muhikku hâzihi taifeti. Peki bu Allah dostlarının e, haklı olanını ayıran, min mubtilihim, haksız olanından ayıran, yani gerçek veli ile veli olmayan kişiyi birbirinden ayıran alamet hiye ennehu, şudur ki İzâ kâne şahsun, bir şahıs lehu istikametun ale şeriatı, şeriatta istikameti varsa, birinci şart bir velinin veli olduğunun alameti şeriatta istikameti, yani farzları, vacipleri, sünnetleri yerine getirmesi, haramlardan, mekruhlardan kaçınması. Eğer şeriatta istikameti varsa ve yahsulu lil kalbi, kalpte de meydana geliyorsa fi meclisihi, o velinin meclisinde meylun ve teveccühün ilel hakkı sübhanehu, Allahu Teala'nın Allahu Teala'ya meyil ve teveccüh, Allahu Teala'nın e, kutsi tarafına, Allahu Teala'ya insanların kalbi onun meclisinde Allah'a meylediyorsa, insanlar Allah'a yöneliyor ise ve yüfhemü ve anlaşılıyor ise husulü burudetin, soğukluk, amma sivahu Teala, Allah'tan başka her şeyden soğuma, dünyadan soğuma. Onun meclisinde Allah'a yönelme ve dünyadan soğuma gerçekleşiyor ise fezalike şahsu, bu şahıs şahsun muhikkun, o gerçek bir velidir. Birinci alamet şeriatta istikamet etmesi, ikinci alamet onun meclisinde onunla bir araya geldiği zaman insan kalbinde Allah'a yönelme ve Allah'tan başka her şeyden soğuma, kopma, dünyadan kopma, dünya sevgisinden uzaklaşma gerçekleşiyorsa o kişi gerçek velidir. Veli en yuadde minel evliyai, Evliyaullah'tan sayılmaya ala tefavutit derecati, derecelerinin farklılığına göre Evliyaullah'ın da kendi aralarında dereceleri vardır. Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Peygamberler arasında çok büyük dereceler olduğu gibi Evliyaullah arasında da dereceler vardır. Derecesine göre onun da Evliyaullah'tan sayılmaya müstehikkun, hak edicidir o. O bunu hak eder. Ve hâzâ eyzan bin nazarı ilâ erbâbil münasebeti. Bu da bu durumda gene acaba onun meclisinde benim kalbim Allah'a meylediyor mu, meyletmiyor mu? Bu da münasebet erbabına göredir. Yani eğer insan Allah'a meyletmek istiyorsa Allah dostunun meclisinde Allah'a meyleder. Ama Allah'a meyletmek istemiyorsa istifade edemez. Vellezî lâ münasebete lehu, Allah ile arasında münasebeti olmayan, Allah'a yönelmek istemeyen kişi feve mahzun mahrumun mutlakun. O mutlak olarak mahrumdur. Men lem yekün fî nefsihi meylül huda, kimin içinde hidayete meyil yoksa, kim hakkı bulmak istemiyorsa, feşuhuduhu vechen nebiyyi, peygamberin yüzünü görmesi la yenfe'uhu, ona fayda vermez. Ebu Cehil gibi. Ebu Cehil Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünü gördü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber oturdu. Efendimizin meclisinde bulundu. Ancak Ebu Cehil'in hidayete meyli yoktu. Dalalet üzere ısrar etmekte kararlıydı. Hidayete meyli yoktu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmekle bir fayda elde etmedi. Aynı şekilde bir velinin meclisinde oturan kişi de eğer Allah'a meyletmek istemiyorsa, O kişi o velinin meclisinde bulunmakla istifade edemez. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.